Haydi Amy, sık dişini. Gel, gel otur şöyle.
Bu şekilde devam edemeyiz. Bir araç bulmamız lazım. Mithat bizi buluşma yerinden alacak.
Mithat burada mı yani?
Evet.
Amy saklan, peşimizde biri var.
Lanet olsun, ne yapacağız şimdi?
İzimizi buldular. Bana bak, sen burada bekle. Ben gidip o pisliği öldüreceğim, tamam mı? Amy, eğer beş dakika içinde geri dönmezsen git ve canını kurtar, tamam mı? Dur. Bakıyorum av oldun Ali Yüzbaşı.
Ne yapıyorsun manyak?
Amy çatıştığımızı sanmalı.
Bir daha kulağımın dibinde sıkma şunu. Yeni bilgi ne?
Önce şu maskeni ve gözlüğünü çıkar da görelim o güzel yüzünü. Böyle çok çirkin gözüküyorsun. Ha şöyle.
Seni dinliyorum.
Amy yaralandı. Nişancım Bora çok iyi atış yaptı. Öte yandan öğrendiğim şey Atilla Yüzbaşı'nın katili Mithat da burada. Evet, ne düşünüyorsun?
Büyük resmi. Gitmenize izin vereceğim. Sen de bana Ahtapot'la Mithat'ın kellesini getireceksin.
Söz veriyorum getireceğim. Planın ne peki?
Beni öldürmeni istiyorum.
Bak bu çok güzel.
Zevkle yapacağımdan emin olabilirsin.
От меня не убежать. Сдохнешь.
Geldim Amy.
Nadia!
Sonun geldi alçak herif. Nuşto bu deştelat.
Dikkat et Nadia!
Herif Rus'tu, fark ettin mi?
Evet, işler bayağı birbirine karıştı.
Postu deldirmeden çıkalım bir an önce buradan.
Sana can borcum var. Hem de bir günde iki kez.
Umarım ödemek zorunda kalmazsın. Gel. Dikkat.